Herkesin yüzüne karşı ne söylemem gerekiyorsa söylerim. Kameraya da kaydettiririm. Hiç kimseden çekincem, korkum falan yok. Dedim ki bu irtibatı bırak. Tabii bu süreçte bazı arkadaşlar süreç çok ateşli geçiyor. Bir savaş var. Savaşın olmadığını söyleyecek bir baba yiğit var mı burada? Hala devam ediyor. Ve Yüksek Değerlendirme Kurulu sınavı kazanmış olmalarına rağmen birçok arkadaşı, birçok arkadaşı değil, doksan üç devresi veya terfi sırası gelen arkadaşları durulsun ondan sonra terfileri veririz diye terfi ettirmedi. Bu idarenin almış olduğu bir karar. Tabii buna uyanlar vardı, uymayanlar da şöyle bir ülkede olsaydı hukukun üstünlüğü, tabii ki idarenin almış olduğu her karara yargı yolu açıktır, gidebilir. Ama bir takım yerler telkinleriyle bazı arkadaşlar gittiler, rütbelerini aldılar. Bu arkadaşların hiçbirine ben görev vermem. Ta o zaman da söylemiştim. Görevde olanlar da görevden aldı. Ve dava açmayan arkadaşları da hepsini vekaleten müdür yardımcısı yaptı. Yani arkadaşlar, devletle savaş olmaz. Ta o zaman söyledim, kafayı duvara toslarsın. Maalesef bu ülkede bu ceza verilmediği için bunlar her gün yeni bir oyunla ortaya çıkıyor. Ama devleti yönetenler de anlayacaklar ki bir gün bunlarla böyle bu sistemle mücadele edilmez, sonunda bizim dediğimiz yere gelecekler. Nitekim söylemeye başladılar. Bu yol yol değil, ta geldiğinde yirmi üç Mayıs'ta söyledi. Arkadaşlar, insanların inançları, ibadetleri, her şey olabilir. Ya mesleğimizde çok af buyurun, homoseksüellikten ihraç olup da mahkeme kararıyla gelip çalışanlar var. Onun kendi seçimi. Yani biz buna bile evet diyoruz. Eyvallah. Ama sen görevini yaparken mevcut yasaların dışına çıkarak, dışarıdan bir takım emir ve talimatlar alarak bir takım işler çevirmeye kalkarsan aynı şeyi tekrar söyleyeyim, duvara toslama değil, uçurumdan aşağıya çarpma. Söyledik, tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. seksen ilinde yaptığı önemli değil. seksen il dönsün, Şanlıurfa'yı örnek alsın. Örnek alınacak bir yer varsa burası. Şimdi arkadaşlar, Kendinizi İl Emniyet Müdürü'nün, istihbarat müdürü veya T E M müdürünün yerine koyun. Adam geliyor, görevini doğru düzgün yapmıyor. Veya başka şeylerin peşinde. Adamı gönderiyorsun. Ne güzel bir sistem kurulmuş. Gidiyor idare mahkemesine. Geriye geliyor. Ya arkadaş, burada sağlıklı bir işin yürümesi mümkün mü? Mümkün mü? Dünyanın neresinde böyle bir devlet organizasyonu var? Yemin ediyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadar bu tür yapılara böyle large, geniş, relax davranan bir devlet olamaz. Avrupa'da bir ülke böyle bir örgütle karşılaşsa yemin ediyorum hepsini Almanya'da Mayda Meinhof çetesine yaptığını yaptı. Hiç acımaz. Biliyorsunuz değil mi? Bir gecede hepsini yok etti Almanya. Baader Meinhof çetesini. Hepsini bir gecede yok etti. Hepsi bir gecede intihar etti. Emir ve talimatlarım kesin ve nettir benim arkadaş. Kıvırmam, yaptığım işin de arkasında dururum. Bu komiser muavinken neyse aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyorum. Şimdi de öyle. Hele şimdi hiç değişmez. Değişmemi gerektirecek hiçbir durum yok. Ben açık ve net konuşmayı da seven biriyim. Az konuşurum, çok konuşmayı. Ama öz. Ben çünkü inanmadığım hiçbir şeyi yapmam. Mümkün değil, yaptıramam. Şimdi biz burada samimi uyarılarda bulunuyoruz. Bakın kamera gene çekiyor. Dedim arkadaşlar bu yol yol değil. Ben dedim mahkeme kararıyla rütbe alana görev vermem. Bak bakarak diyorum ki görev vermem. Hangi delikanlı görev verirse gelsin verdirsin. Adam yazmış bana işte mahkeme. Lan sizin aldığınız mahkeme kararı benim nezdimde değeri yok. Örgüte, çeteye, mücahit, hakimin verdiği kararı ben uygulamam. Uygulatmam. Kardeşim, uygulatmam. Ne zannediyorsun? Oraya yazıyor, buraya yazıyor, müfettiş geliyor. Kardeşim sizin ağa babanız da şu anda gözaltında. Ben başkomiserken mücadele etmişim. otuz yedi seneyle yargılandım. Sürekli ceza da alamıyorum. Şimdi ben iyi niyetle burada, kardeşim yanılmış olabilirsiniz. Ben herkesin fikrine saygı duyuyorum ama devlet idaresinde, devlet görevinde verilen emir yasa, tüzük, yönetmelik neyse onu uygulayacak. Ama böyle bir devletin içine sızmış bir çeteyle de ben nasıl mücadele edeceğimi bilirim. Ben yasa, tüzük, yönetmelik sever. Yerine göre uygulamak zorundayım, uygularım. Ama ben de aksiyon adamım. Yeri ve zamanı geldi mi ne yapmam gerekiyorsa da onu hiç affetmem, gereğini yaparım. Şimdi tazminat davası açıyor. Benden haraç istiyorlar. Kardeşim siz yanlış adamdan haraç istiyorsunuz.
Gene ben bilmiyorum. Size neler yapıyor? Ha, genel müdürlük dedi bunları biz alalım yaz bakacaklar. Hayır. Bunlar burada kalır. Benim yanımda. Göndermedim. Tunceli'ye, Ardahan'a gidebilirler. Yok dedim onlar da burada kalır. Madem delikanlısın, bunu istedi. Lan niye avukat benden habersiz yazmış diyorsun? Çünkü karşınızdaki kim çocuk? Geri zekalı mısın oğlum? Haberim yok bir şey yazmış, açığa aldı. Zannediyor ben sıkacağım. Kardeşim bak beni delilendirmeyin, kafanızı gözünüzü kırmaya başladı. Video kaset istiyor, bilmem ne. Ne yapacaksınız lan kaseti? Bende var, gelin vereyim size. Bütün konuşmalarım var bende, kayıtlı. Neyinizden korkacağım oğlum? Ben doğru yoldayım. Tamam mı? Ve bu devlet için, bu millet için gerekirse cezaevine de girerim. Beni evimden alıp da şeye, kodekse sokacaklarmış gibi tabii. Hadi gelin götürün diyorsa, delikanlıysan, burada silahsız yürüyeceğim balıklı görevde. Varsa bir delikanlı içinizde, gelin. Hadi. Var mı? Çıkacağım şimdi balıklı göle kadar silahsız, formasız yürüyeceğim. Neyle korkutacaksın lan? Tabii, biraz önce söyledim. O mahkemelerin vermiş olduğu kararlar benim nezdimde değerli. Çünkü kimin verdiğini, devlet herkes kimin ne olduğunu biliyor. Nerede okumuş, ne yapmış, kim irtibatı var? Her şey çıkıyor, aa, bakıyorsun. yüz otuz iki tane dava gitmiş, yüz otuz iki de idarenin aleyhine sonuçlanmış. O hakim tarafı. Ne yapacağım ben o hakimin dediğini yapacağım. Öyle mi? Çetenin avukatının dediğini yapacağım. Çetenin hakimi demiyorum, çetenin avukatı. Terör örgütü. Bu tazminat davası açanlara da samimi olarak bir şey etmiyorum. Gerçekten paraya ihtiyacınız varsa ekonomik durumunuz zayıf, yardımcı olur. Buna göre para da açığa alın. Daha kötü. Aklınızı başınıza alın. İzlenmediğimizi, gözlenmediğimizi zannetmeyin. Çok isteyen varsa da o C D'lere şey yapıyorlar. Bende var, gelsinler vereyim. Zannetmeyin. Şimdi kayıt, mayıt, şundan bundan korkutmuyor. Ben arkadaşlar söylediğim her şeyi sonuna kadar arkasında duruyorum.